Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü harflerimize gelelim. Harflerimiz nerede kalmıştık? Del, Zel, Ra, Z, bir de J harfi arkadaşlar. J harfini Osmanlıca'da görüyoruz. Üç noktalı Ra ve Z'ye benziyor. Sadece bunun üç noktası var. Evet, okunuşlarına geldiğimizde del harfinin, bakın del, dakika, dakika, dakika demek. Buğday. Tabi biz mahraçlı e, okuduğumuz için siz buğday da dersiniz ama buğday okunuşu bu. Senet. Evet arkadaşlar, zel harfindeyiz. Zel harfi biraz peltek olarak okunur. Zülfikar. Zülfikar neydi arkadaşlar? Hazreti Ali'nin iki başlı, iki uçlu kılıcıydı. Zül sahibi demek. Mesela şimdiki şimdi bulunmuş olduğumuz ay ne ayı? Zilhicce. Yine aynı şekilde hac ayı, hac sahibi ay demek oluyor arkadaşlar. Ee, Zülkarneyn, iki asır sahibi. Hep sahiplik olarak kullanılır. Zül kelimesi. Bu da ek parantez bir bilgi olsun aklınızda. Zülfikar dedik. Müezzin. Müezzin bildiğimiz imamın yardımcısı. Leziz. Lezzetli anlamında. Zel harfini zaten elif ba cüz bilenleriniz biliyordur. Rahle. Kur'an-ı Kerim koymuş olduğumuz e, masa şeklinde böyle üçgen oluyor. O şekildeki e, rahle. Sürahi. Bakın hi derken Y harfi aşağı doğru hi diye çekiyor. Asker. Evet, Z harfi. Bu da keskin Z. Zürafa. Zürafa. Bazı yerlerde fah demeye gerek yok. H harfleri düşüyor. Okunmuyor. Bir nevi durak gibi de düşünebilirsiniz bunu. Zürafa demiyoruz tabii ki. Zürafa. Sekizgen. Sekizgen. Burada gen veren nedir? Burada da kef var. Burada da kef var diyoruz. Ancak bu kef değil, gef arkadaşlar. Bu şöyle göstereyim. Gef. Osmanlıca'da kef harfinin böyle kendinden uzun bir, hani e, ne deriz buna, üstün gibi, ama üstünden biraz daha uzundur bu. Kefin üstünde her zaman görülür. Gef denir buna. Gef. Yani G harfi verir.
Üstüne bakın. E sesini vermesi için de üstünlüğünü yine koymuşuz. Neden? Bu harekesi, bu kendi harfin kendi e, uzatması. Sekiz gen dedik. Evet. Bu harfe geldiğimizde de yine göreceksiniz gefi. Yıldız. Yıldız. Bildiğimiz yıldız. Ve J harfine geldik. J harfi J ton. Bakın J ton. R harfinin üç noktalısı J ton. Buradaki H okunmuyor gördüğünüz gibi. Müjgan. Müjgan. Burada da yine G harfini görmüş oluyorsunuz. Yine kendi kendi parçası ve e, hareke olarak üstün harekesi de üstünde. Müjgan bir isim, bayan ismi. Baraj. Baraj. Buradaki bazı elifler harflerin okutucusu arkadaşlar. Harfleri okutur. Hani Ra'nın harekesi olmasa da siz bunun Ra dediğini önündeki eliften anlarsınız. E, bu harekeleri biz şu an e, tam net bir şekilde okuyabilmemiz için kullanıyoruz. İleriki safhalarda bu hareketler de kalkmış bir şekilde okuyacaksınız. Allah'ın izniyle inşallah. Şimdilik öğrenmek amacıyla harekeleriyle beraber okuyun. Daha sonra nasıl hareke gelir kendiliğinden okuyacaksınız. Peki. Dersimiz bu kadar bugünlük. Hepinize kolay gelsin inşallah.